Doktor Bu Ne kanalından herkese merhaba. Bugün bambaşka bir içerikle karşınızdayım. Biliyorsunuz Şubat ayı boyunca Fernando Muslera, Marek Hamšík, Kevin N'Koudou, Thierry Henry ve sakatlık yaşayan bazı Survivor yarışmacıları ile ilgili içerikler hazırlamıştım. Bugün bu sakatlıklar hakkında neler söylemişim, tekrar sahaya dönüş süreleriyle ilgili neler öngörmüşüm ve sonrasında neler olmuş, bunları derleyip toparlamaya çalıştım. Ama öncelikle efsaneyi hatırlatarak sizlere iyi seyirler diliyorum.
Bu golü tüm geri bırakılmış medeniyetler adına atıyorum.
Gol olur.
Hatırlarsanız kanalımızın ilk videosu Aralık ayında Sivasspor deplasmanında sol dizinden sakatlanan Fernando Muslera ile ilgiliydi. Ve kulübün yaptığı resmi açıklamalar doğrultusunda iç yan bağında neredeyse tama yakın yırtık saptanan Fernando Muslera ile ilgili üç Şubat'ta yayınladığım videomda aynen şöyle söylemiştim. Muslera'nın ön çapraz bağı da kopmuş olsaydı maalesef ameliyat olması gerekip yaklaşık yedi sekiz ay kadar sahalardan uzak kalması gerekecekti. Ancak kulübün yaptığı resmi açıklamadan anlıyoruz ki Muslera'nın iç yan bağında neredeyse tama yakın bir yırtık ve ön çapraz bağında esneme söz konusu. Bu da bu sakatlığın ortalama on on iki hafta civarında sahalara dönüşe izin verebileceği anlamına geliyor. Her şey yolunda gidecek olursa bu öngörüye göre Muslera'nın Mart ortasında oynayacak Galatasaray'ın Avrupa Ligi'ndeki maçlarında kaleyi koruyabilme ihtimalinin olduğunu öngörmek çok da zor değil. Sakatlığı sonrası yaklaşık üçüncü ayında ilk defa Konyaspor deplasmanında kadroda kendine yer bulan Fernando Muslera, gerçekten de benim de söylediğim gibi on Mart'ta Nou Camp'taki Avrupa Ligi son on altı maçında Barcelona deplasmanında hazırdı ve kadroda kendine yer buldu. Inaki Peña'nın olağanüstü performansı olmasa bu maçta görev alabilecek şekilde hazır bir durumda bekledi. En çok izlenen videolarımızdan biri de Trabzonsporlu Marek Hamšík'in iki defa nükseden alt adale sakatlığı ile ilgiliydi ve biliyorsunuz Alanyaspor maçı öncesi ülkesine kontrole giden Marek Hamšík için de bundan üç hafta öncesinde şu ifadeleri kullanmıştım. Soleus kası ise daha çok dayanıklılığın ön planda olduğu tip bir kas liflerinden zengin ve dayanıklılıkla alakalı fonksiyonu daha fazla. Bu yüzden bu süreçte benim tahminim Hamšík'in patlayıcı kuvvetle ilgili herhangi bir sıkıntısı olmadı ve daha çok dayanıklılık kası dediğimiz soleus kasında sorun yaşadığı şeklinde. Burada yalnız üzücü olan haber şu: soleus kasının iyileşme süreci gastrocnemius'a göre, eğer ki tabii ki aynı derecede olan yaralanmalardan bahsediyoruz, biraz daha uzun sürüyor. Benim tahminim ki uzun yıllar takım doktorluğu yapmış bir spor hekimi olarak Hamšík ülkesinden döndükten sonra yine tedavisine devam edileceği, bir süre yine takımdan ayrı bir şekilde çalıştırılacağı ve çok çok büyük ihtimalle takımdan ayrı kalacağı yönünde. Ki Abdullah Hoca da aslında sporcu sağlığı ilgili konularda oldukça bilimsel yaklaşan bir hocadır ve onun da açıkçası bu sakatlık sürecinin daha fazla tekrardan Hamšík'in üçüncü defa takımdan ayrı kalmasına neden olacak bir karar vermeyeceğini düşünüyorum. Çünkü hem Galatasaray maçında kadroda olması hem de ilk sakatlıktan yaklaşık dört hafta sonra Konyaspor maçında oyuna girip tekrardan ağrılarını yükseltmesi demek, Hamşik'in erken dönemde takıma verilmesi halinde yine tekrardan benzer sıkıntıları yaşama ihtimali yüksek. Geçtiğimiz hafta kulüpten yapılan açıklamaya göre bir kez daha ülkesine konsültasyona gönderilen Hamşik, tekrar eden bu sakatlığına bağlı olarak aynen benim de daha önce söylediğim gibi muhtemelen birkaç hafta daha takımdan ayrı kalacak gibi görünüyor. Sakatlığı adeta yılan hikayesine dönen Beşiktaşlı N'Koudou konusunda da çok sayıda mesaj aldım ve hatırlarsanız onun durumuyla ilgili de oldukça detaylı bir video analiz hazırlamıştım. Aylar süren sakatlığı sonrası N'Koudou'nun takriben Mart ayı ortasında takımdaki yerini alacağını tahmin ettiğimi sizlerle paylaşmıştım. iki bin on dokuz yılında yayınlanan bir makalede sindesmoz yaralanması nedeniyle ameliyat edilen yüz on profesyonel futbolcuda takımla çalışmalara başlama süresi ortalama yetmiş iki gün olarak bildirilmiş. İlk resmi maç oynama süresi ise yüz üç gün olarak bildirilmiş ki bu da yaklaşık on dört hafta civarında bir süreye tekabül ediyor. Elbette kimi sporcuların aynı sakatlıklarda biraz daha erken dönerken bazılarının biraz daha geç dönebileceğini, tedavisinin biraz daha uzun sürebileceğini biliyoruz. Ancak elimizdeki bu verilere göre N'Koudou'nun Mart ortası gibi hazır olacağını tahmin edebiliriz. Aslında bugün oynanacak Galatasaray maçında N'Koudou'nun kadroda yer alabileceğini tahmin ediyordum. Ancak sakatlığının tamamen geçmesine ve hatta birkaç haftadır takımla çalışmalara başlamış olmasına rağmen muhtemelen Önder Hoca fiziksel olarak N'Koudou'yu hazır bulmadı ki bugünkü maçta kadroda kendisine yer vermedi. Ancak N'Koudou için de sakatlığının tam öngördüğümüz şekilde ve sürede toparladığını söyleyebilirim. Yine yaptığım belki de en nokta atışlardan biri ki aslında elimizdeki bu konuyla ilgili tek veri yaşadığı sakatlık pozisyonu olmasına rağmen Survivor Evrim'in ayak bileğinde yaşadığı problemdi. O süreçte Evrim'in sakatlığını ciddiye almayanlar, hatta inanmayanlar dahi oldu ancak Evrim'in ayak bileği burkulma mekanizmasının bir deltoid ligaman ya da sindesmoz yaralanmasına işaret ettiğini vurgulamış ve videomda şöyle söylemiştim. Peki elimizdeki bu görüntüler ve bilgiler ışığında Evrim ne zaman tekrardan parkurlara dönebilir, ne zaman tekrardan yarışabilir? Bunun cevabını vermeye çalışalım. Eğer ki tahmin ettiğimiz gibi Evrim'in sakatlığı sindesmoz kompleksini etkilemişse Evrim'in tamamen konforlu bir şekilde parkurlara ya da yarışmalara katılması toplamda yaralanmanın ilk olduğu günden itibaren bakacak olursak yaklaşık altı hafta ile sekiz hafta arasını bulabilir. Gerçekten de iyileşme sürecinde bazı basit parkurlara katılabilse de Evrim'in gerçek anlamda Survivor seviyesinde yarışmalara katılması bir hayli zaman aldı. Evrim de zaten birkaç gün önce adeta benim açıklamamı doğrularcasına şöyle söyledi.
Tebrikler Evrim, seninle başlayacağım.
Uzun zamandır buna ihtiyacım vardı. Ama en çok aileme ve beni sevenlere teşekkür ediyorum ve onlar için çok mutluyum. Uzun zamandır ilk defa evlerinde çayları, kahveleri ya da kekleri varken çok rahat bir bölüm seyrettiler. Çünkü iki aydır neredeyse yoktum.
Bu arada Nisa, Sercan ve Nagihan'ın kas sakatlıklarından dönüşleriyle ilgili tahminlerimizin de bu süreçte birebir doğru çıktığını da hatırlatayım. Yine hatırlarsanız menisküsle ilgili çektiğim videoda Şubat ayı başında dizinden artroskopi ameliyatı yapılan Manuel Neuer'in yaklaşık dört ila altı hafta içerisinde sahalara dönebileceğini söylemiştim. Neuer'le ilgili yapılan açıklamada yaklaşık dört ila altı hafta kadar sahalardan uzak kalacağı söylendiğine göre çok çok büyük ihtimalle Neuer'in dizinde menisküsteki yırtık kısmının çıkarılacağını tahmin edebiliriz. Ki Neuer de tam otuz beş günlük aradan sonra bu cumartesi Hoffenheim maçında kalesindeki yerini alarak beni yanıltmadı. Sahaya dönüş süresiyle ilgili yaptığım son öngörü de Fenerbahçe Beko'nun gardı Pierre Henry ile ilgiliydi. Bu hafta içi oynanması planlanan Zenit ve Bayern Münih maçlarında Pierre Henry'nin sahada olabileceğini öngörmüştüm. Ve izlediğimiz bu yaralanma anı görüntüsü ben de Henry'nin sakatlığının evre bir ila iki arasında olduğunu, hatta daha da iyimser düşünerek Henry'nin muhtemelen üç hafta sonra Fenerbahçe Beko'nun Euroleague'de içeride oynayacağı Bayern Münih ve Zenit serisine yetişebileceğini düşündürüyor. Bayern Münih'te meydana gelen aşırı sayıdaki Covid vakaları ve Rusya-Ukrayna savaşından dolayı Rus takımlarının Euroleague müsabakalarının dışında bırakılması nedeniyle bu öngörümüzü şimdilik değerlendirmemiz mümkün olmayacak. Pierre Henry'nin durumunu da önümüzdeki haftalarda takip edelim diyelim ve tekrar hatırlatalım. Gündemdeki popüler sporcu sakatlıkları ile ilgili en doğru ve en ciddi bilgileri, tahminleri almaya devam etmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada son söz olarak da şunu söylemek istiyorum. Bugün on dört Mart Tıp Bayramı. Çocukluklarından nefes aldıkları son ana kadar tartışmasız en ağır eğitim sürecini yaşayan ve günümüzde maalesef sistematik bir şekilde her geçen gün değersizleştirilen mesleklerine rağmen işlerini aşkla yapan benim gibi binlerce tıp doktorunun on dört Mart Tıp Bayramı'nı kutluyorum. Özellikle geride bırakmaya hazırlandığımız pandemi sürecinde canı pahasına görev alan tüm meslektaşlarıma şükranlarımı sunuyorum ve hayatlarını kaybeden tüm doktorlarımızı da rahmetle anıyorum. Lütfen daha fazla geç olmadan Türk hekimlerine hak arayışları sürecinde siz de sahip çıkın. Sevgiyle kalın.